R eşittir eksi b, yani eksi 18 bölü 2a. O da eşittir eksi 9. K'sı ne olur? Eksi 9 yazarsam eksi 9'un karesi 81. Eksi 9 da evet 172 162 yapar. Artı 18. 81. 81'den 18 çıkar. 63. Evet, eksi 63. Şimdi yine aynı şekilde kollar yukarı doğru ya. Kollar yukarı doğru olduğu için arkadaşlar en küçük değerden bahsedebiliriz. Yani bunun en küçük değeri eksi 63'tür. En büyük değeri nedir? Sonsuzdur. Bu ne anlama geliyor? Bu fonksiyonun değeri hiçbir zaman eksi 63'ten küçük olamaz. Oysa eksi 65 nedir? Eksi 63'ten küçük bir değer olduğu için bu fonksiyon değeri olamaz. En az eksi 63 olur. Daha küçüğü olamaz. Peki bu eksi 63'ü başka nasıl bulabiliriz sizce?
Direkt K'nın formülüyle mi?
Yani parabolü görmediğimizi farz edelim. Parabolü görmediğimizi farz edelim. Nasıl bulabiliriz acaba? R, K'yı bilmiyoruz. Biz en büyük en küçük sorularında hatırlarsak geçen seneden çarpanlar ayırma. İfadeyi ne yapıyorduk? Tam kare dönüştürüyorduk değil mi? Bunları hepsini anlattık geçen sene. Evet, x kare artı 18x. Şimdi tam kare olması için bunun yanına ne yazmam lazım sizce?
81.
Güzel. 81 yazmam lazım değil mi? Evet. Evet. Oysa soruda 18 var. 81'den ne çıkarmam lazım 18 olması için? 63 çıkarmam lazım. Yani 18 yerine bunu yazdım arkadaşlar. Bu kadar. 18 yerine bunu yazdım. 81 eksi 63 yazdım. Bak bu bir tam kare ifadesidir. Bu nedir? X artı 9'un parantez karesidir. Şimdi bu ifadenin en küçük değeri ne olur? Yani x artı 9'un karesinin en küçük değeri ne olur?
En az kaç olur bu?
0.
0. Sıfırdan daha küçük olabilir mi?
1.
Olamaz, değil mi? Çünkü negatif olamaz. Negatif bir sayı olsa karesini alsam yine pozitif olur. Burası en az 0 olur ha. Daha küçük olamaz. Ya. Burası en az 0 olur. O da ne yapar? Eksi 63. Bak bu şekilde de bulabiliriz. Hatta şunu söyleyebiliriz. Bu ne zaman 0 eşit olur? X eşittir eksi 9 olduğunda. Değil mi? Bakın x eksi 9 eşit olduğunda bu ifade ne yapar? 0'a eşit olur. Bu şekilde çözebiliriz. Hatta başka bir şey de söylüyorum. Buradaki bulduğumuz yani ifadeyi en küçük yapan x değeri aslında bu. Ne eşittir aslında bu parabolde?
R'ye eşit yani X değerine.
Evet, R eşittir bu. Değil mi? Güzel. Toparlıyoruz. Ben bu şekilde soru çözdüğüm zaman bağlantı kurmaya çalışıyorum. İfadeyi en küçük yapan x değeri aslında R'dir. Zaten x neydi? X neydi? Apsisdi değil mi? Apsise zaten R'ydi. En küçük yapan x değeri R'dir. Sonuç ise K'dır. Sonuç ise nedir? K'dır. Evet, yeni nesil sorularda bunu çok soruyorlar. Bunu zaten çözeceğiz ileride. Bunu şimdilik bilelim. Devam edelim. Şimdi görüntü kümesinin olduğunu gördük. Aslında görüntü kümesi demek tepe noktasının ordinatı demektir. Eğer görüntü kümesi ile ilgili bir soruyla karşılaşırsanız aklınıza ne gelsin? K gelsin. Şimdi asıl konumuza geçelim. Eğer kollar yukarı doğru ise arkadaşlar fonksiyon neyi vardır? Bir en küçük değeri vardır. Az önce gösterdik. En küçük değeri vardır. Eğer kollar aşağı doğru ise bu sefer ne vardır? En büyük değer vardır. En küçük değer de olsa, en büyük değer de olsa bunlar hepsi ne eşittir? Daima K'ya eşittir. Evet, buna devam edelim. F fonksiyonu alabileceği en büyük değer A. G fonksiyonu alabileceği en küçük değer B. A eksi B kaçtır?
Eksi 3. Eksi 5.
Eksi 5. A'mız negatif bir sayı. Evet, sen ne buldun? Kübra.
Eksi 5 hocam.
Tamam. 2'ye 1 oldu. Bakın A negatif bir sayı olduğu için kollar aşağı doğrudur. Kollar aşağı doğru olduğu için de en büyük değerden bahsedebiliriz. Tekrar yapıyorum şu anda. En büyük değer. Bak zaten en büyük değeri söyler. Yazmak zorunda. A pozitif olduğu için kollar yukarı doğrudur. Bu sefer de en küçük değerden söz edebiliriz. Zaten en küçük değer demiş. En büyük de olsa en küçük de olsa biz daima neyi arıyoruz? K'yı arıyoruz. Bu kadar. Evet, ilkine bakalım. İlk R1. K'ya nasıl geçiş yapıyorduk? R'den. Eksi B bölü 2A. 2 yaptı. Sonra K'ya ulaşmak için X yerine 2 yazıyoruz. Eksi 4, 8, 7. Ne yapar? 15, 11. Kalsın kenarda. İkinci R'yi buluyorum. Eksi B bölü 2A. 6, o da eksi 1 yapar. İkinci K'yı buluyorum. Eksi 1 yazdık 3. Eksi 6, 19. 22, 6 çıkar 16. Evet 16. A'dan B'yi çıkar. Yani 11'den 16 çıkar. O da eksi 5. Evet, devam edelim. Evet, bu gıcık olanı sorayım. Fonksiyonun en büyük değeri 2 olduğuna göre k kaçtır? En büyük değeri 2 olduğuna göre.
Biraz işlem yapmamız gerekiyor. Ben çözüme başlayayım hemen. Şimdi burada elimize bilgi var. Hangi bilgi var? En büyük değer. En büyük değer neydi? K'ydı. K elimizde var arkadaşlar. 2'ymiş. Bunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi kolaylık olması açısından bir yazalım katsayıları. A'mız K, B'miz eksi 2K eksi 1, C'miz K. Evet, R'yi önce bulalım. R eksi B. Bunu eksilisini alırsam ne yapar? 2K eksi 1 bölü 2A yani 2K. Şimdi biz K'yı nasıl buluyorduk arkadaşlar? R'yi bulduktan sonra ne yapıyor? Yerine yazıyorduk. Değil mi? Burada yerine yazacağız. Yerine yazdığım zaman neye ulaşıyoruz? K'ya yani 2'ye. Yerine yazalım. K çarpı X yerine artık ne yazacağım? 2K eksi 1 bölü 2K karesi eksi 2K eksi 1 çarpı, bak X yerine yine aynı şey yazıyorum. R'yi yazıyorum. Yazdım. Bakın R'yi yerine yazdım. Sonuç ne olmalı? 2 olmalı. Evet. Şimdi paydayı karesini alsam 4K kare yapar. Bunlar sadeleşir. Aşağıda sadece K kalır. Yani 2K eksi 1'in karesi bölü aşağısı 4K. Eksi bu ikisini çarpıyorum, yine K kare yapar. 2K eksi 1'in karesi yapar bölü 2K artı K. Evet, bunu paydalarına eşitleyelim. Bunu 1 ile, bunu 2 ile, bunu 4K ile. Şimdi burada bir tane var. 2 ile bunu çarparsam burada eksi 2 tane olur. 1'den 2 çıkarırsam eksi yapar. 4 ile bunu çarparsam 4K kare yapar. Aşağısı 4K'ya payda. Şunu 2 ile çarparsam ne yapar? 8K yapar. İşleme devam ediyorum. Karesini alacağım. Önündeki eksiyi de dikkate alarak. Eksi 4K kare. Çarpım 2 katı eksi 4K. Bir de eksiyle çarparsam artı 4K. 1. Önünde eksi var. Eksi 1. Artı 4K kare eşittir 8K. Şunlar gider.
Öbür tarafa atarsak 4K'yı 4K eşittir eksi 1. Buradan K eşittir nedir? Eksi 1 bölü 4. Toparlıyorum. R'yi buldum.
K'nın formülünden gitsek daha kolay olacaktı.
Çok mu kolay olurdu? Bilmiyorum ki.
Öyle çok daha kolay oluyor.
Çok çok kolay.
Yani buna kıyasla öyle.
Evet, denemek lazım. Bilmiyorum. Olabilir. Bazen o kısa oluyor. Toparlarsak R'yi bulduk arkadaşlar. R'yi bulduktan sonra yerine yazdık. 2 eşitledik. Aradakiler tamamen nedir? İşlemdir. Ya da 4AC eksi B kare bölü 4A'dan da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Aynı yola çıkarız. Sevgi. Aynı aynı. Çok fazla uzunluk şey değil, kısa değil. Sonuçta yine karesini alacağız. 2K eksi 1'in karesini alacağız. Şimdi gelelim bu soruya. Fonksiyonun en küçük değerini noktası almaktadır. Buna göre fonksiyon en küçük değeri kaçtır? Sizce burada ne demek istemiş? Kim yorumlayabilir? En küçük değerini vermiş, en küçük değerini soruyor. Arada bir fark var mı? Kübra sen çalıştın, sen söylersin. Aradaki fark nedir? Aradaki fark.
Hocam x'i yerine mi yazacağız?
Yani R'nin eksi 3 bölü 4 olduğunu söylüyor. Öyle anladım ben.
Değil mi? Evet, evet, aynen. Onu yakalamak lazım. Şimdi ben az önce size bir ifade yazdım hatırlarsak. Şunu tekrar yazayım. Zaten bunun için yazdım. Fx eşittir. Neydi hatırlarsak? X artı 9 parantez karesi eksi neydi? 63'tü değil mi? Yani bunu bir parabol olarak düşünelim. Sonuçta bu bir parabol. Bu fonksiyon bir parabol belirtir. Şimdi bunun en küçük değeri neydi? Hatırlarsak k eksi 63'tü değil mi? Peki bu en küçük değerine yani eksi 63 değerine nerede ulaşıyordu? X eşittir eksi 9'a ulaşıyordu değil mi? Hangi noktada en büyük ya da en küçük değere ulaşıyorsa o noktanın apsisi R'dir.
Şimdi geldim buraya. Eğer eksi 3 bölü 4 noktasında en küçük değerine ulaşıyorsa R eksi 3 bölü 4'tür. R eksi 3 bölü 4'tür diyoruz. Zaten K'nın eksi 3 bölü 4 olması imkansız. Zaten K'yı soruyor. Demek ki en küçük değerine burada ulaşıyorsa R nedir? Eksi 3 bölü 4'tür. Tamam, bunu gördük. R neydi? Eksi, evet yazalım. Eksi bölü 2 tane A. Bunun eşit olması lazım. Eksi 3 bölü 4'e. Şimdi bak şu eksileri bir silelim. Şunları sadeleştirelim. Şurası 2. Çapraz çarparsak 2a artı 2 eşittir 3a. Buradan a eşittir ne çıktı? 2. Evet. Tuana doğru. Yani x yerine eksi 3 bölü 4 yazıyoruz. Doğru ama burada a'yı bilmiyoruz. A'yı mutlaka önceden bulmamız gerekiyor. A'yı şimdi bulduk. Yerine yazalım. Sonra senin dediğini yapacağız. 2x kare artı 3x artı 1. Bak elimde ne var? Fonksiyon var. Şimdi en küçük değerini soruyor. Yani k'yı soruyor. K'yı bulmak için de ne yapıyoruz? R'yi yerine yazıyoruz. R'yi zaten biliyorum. Evet, şimdi yerine yazıyoruz. K'ya ulaşmak için yazmak zorundayız. Şimdi karesini alsam ne yapar? 9 bölü 16 artı 3 ile çarparsam eksi 9 bölü 4 artı 1. Bunları bir sadeleştirelim. 8 yapar. 1 ile çarp, 2 ile çarp, 8 ile çarp. Şimdi eksi 18, 9 çıktı, eksi 9. Yandan 8 geldi. Eksi 1 yaptı değil mi? Evet, eksi 1. Payda zaten 8'dir. Bu fonksiyonun en küçük değeri eksi 1 bölü 8 imiş. Toparlıyoruz. R eksi 3 bölü 4'tür. Oradan A değerine ulaştık. Yerine yazdık. Artık karşımıza ne var? Fonksiyon var. Fonksiyon varsa K'yı bulmak basit. Hemen R değerini yerine yazdık.
Şimdi bu tarz sorular nasıl sorulabilir? Bakın bu kısım çok önemli. Bu kısım çarpanlı ayırmada sorabilirler. Bu kısım ikinci derece denklemlerde sorabilirler. Bu kısmı parabolde şu anda zaten görüyoruz. İleride işte göreceksiniz türev ve integralde de karşımıza çıkabilir. Bu en küçük, en büyük sorular önemlidir. İster tam kare tamamlayalım, istersek K'dan çözelim, aynı şey. Şimdi bakın şöyle bir soruya bakalım. Mutlaka karşılaşmışsınızdır. İfadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır? Yalnız burada bir rasyonel ifade var. Tam çıkmamış. Şöyle. Evet. Böyle. Bu ne zaman en büyük değerini alır?
Paydanın en küçük değerini aldığı zaman.
Evet, bravo. Bak payda en küçük olduğu zaman, payda en küçük olduğu zaman rasyonel ifade en büyük değerini alır değil mi? Şimdi soru neye döndü? Ben payda ne zaman en küçük değerini alır? Daha doğrusu paydanın en küçük değerini bulacağım. Bakın parabol sorusuna döndü.
Cevap 24 mü?
Evet, 24.
Hocam aşağısını çarpanlarına mı ayıracağız yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Sonuçta aşağıdaki nedir? Bir parabol belirti değil mi? Parabolün K'sını bulacağız.
R'yi mi bulacağız? R'yi
K'sını bulacağız. Evet. En küçük ve en büyük değerler K'dır. K. K'yı bulacağız. K'yı bulurken de R'yi bulacağız. Eksi B bölü 2A. 5 yapar değil mi? Evet. 5 yaptı. K'yı bulmamız gerekiyor. Yerine yazacağız. F5 25 eksi 50 artı 27. Evet, 2 çıktı değil mi?